Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Son dakika üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Maalesef ülkemiz deprem ülkesi, her an her dakika deprem olabiliyor. İzmir'de deprem meydana geldi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi'nin yaptığı açıklamaya göre Ege Denizi'nde merkezüstü Urla ilçesi açıklarında bir deprem meydana geldi denildi. AFAD verilerine göre saat 16.40'daki depremin büyüklüğü 4.3, derinliğinin ise 5.18 kilometre olaraktan açıklandı. Sarsıntının Urla'ya 51 kilometre mesafede olduğu da belirlendi. Başta İzmir olmak üzere çevre illerden de hissedilen depremin kısa süreli paniklere yol açtığı dile getirildi. Deprem sonrasında ilk belirlemelere göre herhangi can ya da mal kaybının olmadığı da açıklandı. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Ülkemiz deprem ülkesi, her an her dakika deprem olabiliyor. Buradan İzmir'e ve Urla'ya, çevre illerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Hoşçakalın.